Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, inşallah bugün Bakara Suresi 55, 56, 57 ve 61. ayetleri hep birlikte değerlendirmeye çalışacağız, okumaya gayret edeceğiz inşallah. Neden? Çünkü bu ayetler, bahsettiğim ayetler birbiriyle oldukça bağlantılı ve bize inşallah çok farklı noktalarda okumalar ve tefekkür ufukları açacak inşallah. Öncelikle Bakara Suresi 55'ten başlamak istiyorum. Allahü Teala şöyle buyuruyor. Hani siz ey Musa, biz Allah'ı açıktan açığa görmedikçe sana asla inanmayız demiştiniz. Bunun üzerine siz bakıp dururken sizi yıldırım çarpmıştı. Şimdi canlar, bu ayet-i kerime size hangi ayeti hatırlattı bilemiyorum. Benim direkt ufkumda şu ayet belirdi. Hani Musa Aleyhisselam bana kendini göster şeklinde bir taleple Allah-u Teala'ya yakarıyordu. Bu noktada da sen beni göremezsin ya Musa şeklinde bir cevap alıyordu. Ama bu noktada talebini yenileyince Allah-u Teala daha tecelli ediyordu ve dolayısıyla Musa o noktada baygın düşüyordu dikkat ederseniz. Burada anlatılmak istenen hakikat neydi? İkilik perdesiyle, yani sen ben ikiliği içerisinde Allah'ın müşahede söz konusu değil. İkilik bakışı, ikilik nazarıyla hakikati fark etmek mümkün değil. Çünkü en büyük perde şirk perdesi. Ve zaten Allah daha tecelli ettiğinde Musa'nın baygın düşmesi hakikati. Bu noktada daha ego, enaniyet, nefsaniyet dağı tecelli ettiği anda zaten nefs paramparça oluyor ve dolayısıyla sen aradan çıkıyorsun, yaradan kalıyor. Musa'nın olayı bunu anlatıyor ve burada da dikkat ederseniz kavminin de bu noktada bir talebi var. Bizi Allah'a açıktan açığa göster diyorlar. Aynı şekilde bunun üzerine bakın. Ne diyor? Size yıldırım çarpmıştı. Daha önceki sohbetlerde ne demiştik? İşte şimşek yıldırımla anlatılan genelde ayetlerde ani gelen hakikat bilgisiyle birlikte bir fena noktasına varma. Yani hakikati müşahede edip ölüm noktasında bir manaya inşallah ulaşma noktası. Burada anlatılmak istenen. Ne diyor? Siz bakıp dururken sizi yıldırım çarpmıştı diyor Allah alem. Ve beraberinde 56. ayette ne diyor Allah-u Teala? Sonra şükredesiniz diye sizi ölümünüzün ardından tekrar dirilttik. Burada biyolojik anlamda ölüp toprağa girip sonra dirilmeyi anlatmıyor Allah alem. Allah en iyisini bilir. Burada az önceki yıldırım çarpması şeklindeki hakikat bilgisinin onların bünyesine sirayet etmesi ve o mananın açılımıyla birlikte o fenanın gerçekleşmesinin ardından inşallah o bilinçle yeni bir şuurla onların diriltildiği burada ifade ediliyor. Allah alem. Allah en iyisini bilir. Ve beraberinde 57. ayette Allah Teala buyuruyor ki bu olayların akabinde bulutu üstünüze gölge yaptık ve size kudret helvası ile bıldırcın indirdik. Verdiğimiz rızıkların iyi ve güzel olanlarından yiyin dedik. Onlar Bize zulmetmediler. Fakat kendilerine zulmediyorlardı. Şimdi bu noktada değişik şeyler gerçekleşiyor bakın. Hakikat bilgisinin kendilerine ulaşmasıyla birlikte yeni bir şuurla, yeni bir bakış kazandıktan sonra Allah alem bulutu üstünüze gölge yaptıkla benim gönlüme düşen şu ki Allah'ın zatı ateştir. Zata el uzatmak yani ben demek, malikiyet hissiyle aleme bakmak insanı yakar. Ve cennet tanımlarında genelde bakın gölgelik yer tanımı kullanılır. Yani zati ateşin, benliğin, enaniyetin olmadığı, bundan birimin gölgede kaldığı, yani rahimi alanda olduğu, yani cennet boyutlarında olduğu alanı temsilen anlatılır. Yani zati ateşi gölgeleme noktasında burada bulut tabiri kullanılıyor Allah alem. O yüzden bulutu üstünüze gölge yaptık diyor. Ve size kudret helvası. Bakın kudret. Ne demiştik? Yaşadığımız alem hikmet yurdu. Sebeplerle her şeyin geliştiği bir alem burası. Sünnetullah çarklarının işlediği bir alem. Ama Allah alem cennet boyutları dediğimiz alemde kudret yurdu. Bakın orası. Ol diyor, oluyor. Siz aradan çıktığınızda, siz acziyet noktasına geldiğinizde Allah alem, siz de henüz talep noktasına girmeden daha zihninizdeyken o şey önünüze gelir. İşte bu da bir çeşit kudret açığa çıkışıdır. Yani Allah Teala burada bulutun gölge yapması, zati noktada malikiyet hissinden Allah alem uzaklaşmak ve beraberinde birimde kudret açığa çıkışı oluyor. Ve dikkat edin, bıldırcın indirdik diyor. Yine bıldırcın semasal bilgiler, bıldırcın bir kuş, haberler ve beraberinde kuş eti çok lezzetlidir. Kısacası lezzeti çok muhteşem olan yeni bilgiler, idrakler geliyor. Zahirde mutlaka, zahiri anlamda bu olay gerçekleşmiştir. Biz olayın batını değerlendirmek adına inşallah anlatıyoruz bunları. Ve dikkat edin, indirdik dediğine göre semadan yani bilinç boyutlarımızdan Allah alem inen şeyler anlatılıyor. Yani mana, yani batın, yani gaybi alandan inen, semadan inen nimetler bunlar ve hiçbir şeye değişilmez. Ve zaten ne diyor? Verdiğimiz rızıkların iyi ve güzel olanlarından yiyin diyor. Yani bunların değerini bilin diyor. Fakat beraberinde herhalde bir sonraki ayette Allah alem bir zulüm söz konusu ama o zulüm karşıya değil, en büyük zulüm kendilerine zulüm. Neden? Kendi hakikatine, kendi öz hakikatine zulmeden insan, hani bundan daha büyük bir zulüm ben düşünemiyorum bu noktada. Yani verilen nimetin kıymetini bilmeme noktası açığa çıkacak Allah alem bu noktada. Evet canlar, ve 61. ayette Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Hani ey Musa, biz bir çeşit yemeğe asla katlanamayız. O halde bizim için Rabbine yalvar da o bize yerden biten sebze, kabak, sarımsak, soğan, mercimek versin demiştiniz. O da size iyi olanı düşük olanla değiştirmek mi istiyorsunuz? Öyleyse inin şehre, İstedikleriniz orada var demişti.
Böylece zillet ve yoksulluk onları kapladı. Onlar Allah'ın gazabına uğradılar. Bunun sebebi onların Allah'ın ayetlerini inkar ediyor ve peygamberleri de haksız yere öldürüyor olmalarıydı. Bütün bunların sebebi ise isyan etmek ve aşırı gitmekte oluşlarıydı. Evet canlar, ayet-i kerime inanılmaz hakikatleri anlatıyor bu noktada. Bakın burada ne oluyor? Kavmi diyor ki bir çeşit yemeğe asla katlanamayız. Şimdi olayın gidişatında şöyle bir durum da var. Bu hakikat noktası yıldırım çarpma hikayesinden sonra Musa Aleyhisselam kavmiyle beraber Mısır'dan Kudüs'e doğru yol alıyor. Bakın Kudüs'e doğru gidiyor. Yoldalar zaten o bıldırcının işte kudret helvası vesaire bunların hepsinin inişi o yol güzergahında gerçekleşiyor. Hatta o asanı taşa vur işte 12 pınar fışkırsın meselesi de orada o yol üzerinde açığa çıkıyor. Yani Mısır'dan, bakın Mısır'dan Kudüs'e yol alırken oluyor bunlar. Ve dikkat edin, Miraç hadisesi gerçekleşirken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'den yani zatı temsil eden alandan öncelikle Burak ile Mescid-i Aksa'ya yani sıfat makamı oraya yolculuğunu yapıyor Burak'la. Buraya tayyi mekanla gitti denir. Sonrasında refrefle Allah alem kendi hakikatine gidene kadar tüm cennet boyutları, cehennem boyutları hepsinden geçiyor. Peygamberlerin tüm manalarından geçiyor ve kendi hakikatine yol buluyor. 8. boyut yani Cemalullah noktası. Tefekkür etmeniz için söylüyorum. Bizler de zaten ne yapmamız lazım? Derunumuzda saklı ve hatta kendimizin dahi kendimizi bilemediği o zati boyuttan, ona el atmaktan ve malikiyetten ben demekten Allah alem vazgeçmemiz lazım bu noktada ve bizim de sıfat makamında duruyor olmamız lazım. Yani biz sadece bir kabuk, hakiki anlamda tertemiz bir ayna, varlıksız bir kul olma noktasına inşallah varmamız lazım. Ama ne yapıyor Musa'nın kavmi? Zaten tenzih hakikati açığa çıkıyor. Aşikare biliyorsunuz Musa ve kavminde. Biz bir çeşit yemeğe asla katlanamayız diyorlar. Rabbine yalvar, o bize yerin bitirdiklerinden. Bakın kudret helvası ve bıldırcın göksel yani semasal yani inanılmaz kıymetli batıni hakikatleri barındırırken onlar dünyaya dönük maalesef yersel sebze, kabak, sarımsak, mercimek, soğan, dikkat ederseniz soğan, sarımsak bunlar koku verir. Zaten dünyaya dair şeyler. Yani dünyanın lezzetlerine yeniden bir tamah içine giriyorlar. Ve ne yapıyorlar? İyi olanı, kıymetli olanı, değerli olanı, latif olanı, kesif olanla, yersel olanla, maddesel ve geçici olanla, fani olanla değiştirme noktasına geliyorlar ve böyle bir talep içine giriyorlar. Ve Musa Aleyhisselam ne diyor? Dönün o zaman diyor Mısır'a. Dünyaya dönün, tamam dönün. Gidin oraya girin, istediğiniz her şey zaten orada var demiş. O zaman ne oldu onlara? Onları zillet, bakın zillet el-muzil esması açığa çıkıyor ve yoksulluk onları kaplıyor. Kendi hakikatlerinden yoksul duruma düşüyorlar ve en büyük Allah'ın gazabı bu. En büyük Allah'ın gazabı bana göre bir birime kendini unutturması.
Ve zaten ayetin devamında ne diyordu? Allah'ın ayetlerini inkar ettikleri gibi peygamberleri de haksız yere öldürüyor olmaları. Burada peygamberleri öldürme manası biliyorsunuz Üzeyir Aleyhisselam'ın, Zekeriya Aleyhisselam, Yahya Aleyhisselam bunların hepsini öldürdüler hakikatinde de zaten. Ama mana olarak onları öldürmek o peygamberlerden açığa çıkan manayı, ilmi reddetmek, ondan istifadeyi hiçbir şekilde yapamamak ve bu noktada kısır bir döngüyle yeniden nefse, egoya, benliğe ve dünyaya, geçici olana ve gerçekte olmayana, hani diyoruz ya alemler bir simülasyon. Evet, geçici bir heves. Hani Yahudiler için ne deniyor işte onlar 1000 yıl yaşamak isterler. Ama 1000 yılın sonunda ölümden kaçmaları mümkün değil. Ölüm onları her türlü bulacak Allah alem. O yüzden bu ayetlerin her birini inşallah kendi enfüsümüzde bulup okumasını yapmamız lazım. Ve bizler Allah alem Mısır değil bu noktada <laughs> Allah alem Kudüs'e gitme varma noktasında hareket ederken inşallah kudret helvasıyla, bıldırcınla Allah alem her an hemhal olarak o manayı kendi bünyemizde oluşturup aleme o şekilde bakıp okumalarımızı bu şekilde yapmamız lazım. Zaten dikkat ederseniz insanların birçoğu, yani ben çok tanık oldum buna kendi adıma, yola çıkarlar. Tasavvuf noktasında bir meyilleri olur. Neticesinde belli bir süre sonra zor gelir. İlim vesaire, ilimden ziyade hal etmesi zor gelir. Çünkü vazgeçmek zor bir sürü şeyden. Bu noktada ne olur? Kişiler maalesef yeniden eski adetlerine, eski hallerine, eski yapa geldiklerine dönüverirler. Çünkü vazgeçmezler. İleri gitmek yerine geri giderler. Yani biliyorsunuz Musa Aleyhisselam'ın makamı rükû makamı, namaz salat içindeki rükû makamı ve burası da tevhid-i esma noktası. Ve geriye döndüğünde ne oluyor? Tekrar fiiller boyutuna, alemde yaşama, keyif içinde dünyanın zevklerini tatma noktasına düşüyor. Ama normalde Hazreti İsa'nın makamı neresiydi? Sıfat makamıydı. Sıfat makamı öncelikle bizim Kudüs'e varmamız lazım. Kudüs'e varmadan, yani salat içindeki Allah alem secdeyi gerçekleştirmeden bu noktada bizim oturuşta tehiyyatı okumamız mümkün olmaz diyerek bu raf bilgilerini verdikten sonra Allah alem sadakallahu aleyhim demek istiyorum. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.